Gördüğünüz gibi. Pişilerimizin güzelliği. Sevgili dostlar, selamlar, merhabalar herkese. Bugün size çok basit bir pişi yapımı göstereceğim. Gördüğünüz gibi fırından aldığımız hamurumuz. Evet, ekmek hamurumuzu bu şekilde alıyoruz. Dörde bölüyoruz. Evet, dörde böldüğümüz hamurlarımızı şu şekilde alıyoruz. Elimize yapışmaması için şöyle arkalı önlü yağlıyoruz. Evet, şu şekilde alıyoruz. Havası gitsin diye bu şekilde yuvarlayacağız efendim. Şöyle biraz da elimize yağ alalım. Bir yandan da yağımız kızıyor burada. Çok basit. Hemen bir ekmek hamurundan 4 tane böyle büyük boy pişi çıkıyor. Tavsiye ederim. Hemen bu şekilde biraz bastırıyoruz. Bakın elimize hiç yapışmıyor. Çok kalın yapmayın. Çok ince de olmasın. Ortasından da şu şekilde şöyle bir delik açıyoruz. Pişilerimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi yaptık. Çok basit bir şekilde hemen bir dakikada. Hemen kızgın yağımızı alıyoruz. Yağınızı mutlaka kızdırın. Evet. Evet. Ve evet. Bakın tam 4 tane çok güzel pişi çıktı. Hemen yağımızı çok kızdırmıştık. Biraz böyle bir orta ateşe alıyoruz ateşimizi. Çünkü birdenbire dışı pişer, içi pişmez. Ortalarındaki delikleri neden yaptık? Hamurlarımızın içi de pişsin diye. Bu şekilde orta ateşte döndürerek kızartacağız. Evet, kontrollü ateşimizde bakıyoruz. Bakın bu kıvam çok güzel bir kıvam. Bakın. Biraz da kabarıyorlar tabii. Gördüğünüz gibi. Pişilerimizin güzelliği. Evet, öbür tarafını da pişireceğiz. Birazdan alacağız. Evet sevgili dostlar, kıvamımız budur. Gördüğünüz gibi. Süper bir şekilde. Hemen yağımızın altını kapatıyoruz. Şu şekilde pişilerimizi yağsını süzerek şöyle alıyoruz efendim. Bakın güzelliğe bakar mısınız? Evet. Denerseniz afiyet şeker olsun. Gördüğünüz gibi. Efendim sağlıkla kalın, bizlerle kalın, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.